Efendimiz Hazreti Ali'ye sorar. Ey Ali, Allah'ı seviyor musun? Evet ya Resulallah. Ya peygamberini seviyor musun? Evet ya Resulallah. Peki ya hanımını seviyor musun? Onu da seviyorum ya Resulallah. Çocukların? Onları da seviyorum ya Resulallah. Efendimiz tebessüm eder sorar. Ya Ali, peki bir kalpte dört sevgiyi birden nasıl barındırıyorsun? Hazreti Ali bir an duraklar. Ya Resulallah, biraz mühlet ver düşüneyim. Sonra cevap vereyim der. Olur der Efendimiz. Hazreti Ali'yi düşünceli bir hal alır. Onu böyle gören Fatıma validemiz, ey Ali, seni düşünceli gördüm der. Seni düşündüren şey dünyalıksa o bize yakışmaz. Yok eğer ahiretlikse bana söyle birlikte düşünelim der. Hazreti Ali Resulullah'la arasında geçen konuşmayı anlatır. Hazreti Fatıma validemiz, ey Ali, ben bunun cevabını sana söyleyeyim. Nasıl insan bedeninin sağ sol, ön arka gibi yönleri varsa kalp de öyledir. Git ve babacığıma de ki Allah'ı aklım ve imanımla, Resulünü ruhumla, zevcemi nefsimle, çocuklarımı şefkatimle seviyorum. Hazreti Ali gider ve Efendimiz'e bu şekilde bir açıklama yapar. Efendimiz cevabı alınca tebessüm eder ve der ki, ya Ali, bu bana getirdiğim bir güldür ve o gül nübüvvet ağacından koparılmıştır. Cevabın Fatıma kokuyor der.